Merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci bölüm ben, annem, ben ve Derin videosuna devam ediyoruz. Tam 12 dakika sürecektir. Hemen başlayalım. Anne bugün ne komediklikler yapacağız? Bölüm. Artık aile içi derin. sohbetlerimizde. Derin'le derin cadılığın. Derin <laughs> <cadılım. gülüyor> Terlik giydim. Derin videoya merhaba arkadaşlar der misin? Derin. Arkadaşlar da de bakayım. Derin merhaba de. Gel baba. Ar anne merhaba demiş de arkadaşlar da. Gel baba. Derin... Merhaba arkadaşlar de. Gel baba. Derin arkadaşlar de. <gülüyor> <gülüyor> Çok komiksiniz. Gözcüm. Gözcüm. Derin arkadaşlar de. Agriş. <laughs> <Kız ne> Agriş. <yapıyorsun? gülüyor> <laughs> Bu arada arkadaşlar denizin çok sakarlığı vardı. Biraz bana çekmiş olabilir. Bir de bugün ben bir şey unutmuştum. Ne? Sen bana hatırlatmıştın baya komikti. Ne? Neydi? Çok akıllısın demiştin. Şu an inanın unuttum ama gerçekten çok iyi düşündüğüm bir detaydı. Ama ben unutmuştum. Farkında bile değildim. Neyse ya ben de unutmuştum. Sonra düşünürüz. Bir dahaki videomuzda daha çektiğimiz Söyle. zaman söyleriz. Şimdi ne yapsak? Derinin komikliğini ödülsek. Ne yapsak? Ya baba. Ya baba. <laughs> Arkadaşlar tam derinin komik di derken derin başlar. Derin komik ol. Ya baba. Ya <laughs> baba. Ya baba. Derin de gıdık yap. Gıdık. <laughs> Nara Derin gel Hadi derin yapalım. Hadi Biren abla mi? kardeş gıdık gıdık yap. Bindim mi? Benim. ters bindin derin. <laughs> Bu da abla kardeş eğlencesi. Ta şu. Ta şu güzel. Tıkı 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 ben kendi başıma zıpladım. Tıkı tıkı tıkı. Tıkı tıkı tıkı. Dik. Dik. Ay! Ta tırmandı ve şimdi dağdan iniyor. Evet. Yumuşacık bir dağ. O hatta karlı bir dağ. Alabilirim. Derin bunun adı ne? Mama. Bomba. Bomba mı? Bomba. Verin koydu adını Bomba. bunu. Evet. <laughs> Ayıcık Bombayı izliyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara <laughs> <Yüzlerle> yazın. Çok <laughs> İzleyenler, Ayıcık Bombayı bilenler beğeni atsınlar. Biz anlarız. Çocuklarım yeni yatak odanın düzenini gösterdim mi arkadaşlar? Ama örtünü sermedik. Açıl. Arkadaşlar bugün annem bize geldik yaptı ve ben de arkadaşımla oyun oynuyordum. Açıl. Açıl. Arkadaşlar annem arkadaşlar bana bakın. Açıl. Açıl. Arkadaşlar Bir şey bekliyor. Komedi. Ah. Arkadaşlar <gülüyor> derin. <gülüyor> Tekrar ediyor. Yap <laughs> yap. E, bir şey anlatıyordun. Ne? Bir şey anlatıyordun. Ne anlatıyordum? Arkadaşlar arkadaşımla oynuyordum ben. Annem geldi temizlik yaptı bugün işe gitmedi tatildeydi bugün değil mi? Hı -hı. Şey, e, e, babam canları sildi galiba. Evet. E, sen de sorumluluk yaptın. Evet. E, işte öyle geçtim ve Be, ben, ben de odalarımızı değiştirmek Hadi. istiyorum. Dediniz, evet uzun zamandır istiyordu o, Deniz bu değişikliği. Evet, e, diyordum ki benim oda e, e, hem çalışıp hem e, ders yapmayı derinin odasında uyku ve girme olsun istiyordum. Uzun zamandır ta taşındım. Derin <laughs> <laughs> buraya gel. Ben hadi geldim. Aha. <laughs> Aa, <anne. gülüyor> Denizciğim şarjım bitiyor. Allah kaç? 5 mi? Bilmiyorum ekran karardı. Kaç oldu?